Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Chandler ceviz bu sene diktik. Yeni dikim yani Mart, Nisan, Mayıs. Mart'ın sonunda diktik. Gayet güzel gelişmiş. Ağacın kalınlığı gayet iyi. Tepe vurumu yapacağız arkadaşlar. Çünkü biz daha da iyi olmasını istiyoruz. Daha da güçlensin, kökleri güçlensin. O yüzden tepe vurumu yapacağız. Yaklaşık bir karıştan şurada 1, 2, 3 garanti olsun 3-4 tane göz bırakacağız. Şuralardan tepe vurumu yapacağız ki bu ağaç daha sağlıklı bir şekilde gelişsin, kökler iyicene yayılsın, tutsun. Şuradan çıkmış aşı yerinin, bak şuradan da bir tane patlamış. Aşı yerinin hemen altındaki şunu da alalım şuradan ki gücü buna gitmesin. Evet. Şimdi kamışa gelmeyecek bir göze bakalım. Şu iyi. Evet, buradan vurabiliriz. Bismillah. Tabii biraz kalın. Büyük makas kullansaydık daha iyi olurdu. Evet. Çok sağlıklı, gayet güzel tutmuş gördüğünüz gibi yapraklarından da zaten. Bu toprak. Makasla toprak vardı. Şimdi buna su tut koyacağız. Ve devam edeceğiz. Şu aşı noktasına da su tut koyalım. Koruma açısından. Evet. Daha şu az önce kopardığımız yeri de sürelim. Evet. Evet arkadaşlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.